He.
Neye?
Belki de olmazsa senin o köklüğü getirip de dikmezsin şimdi.
Yok. Dal kesmişti.
He?
Dalda uğraştı.
Sen, sen şimdi manasına gittiğinde getirdim diyorsun.
Akıllı veren kim?
He?
Akıllı veren kim? Demedim mi?
Neyi?
Abi burada ikimiz de kere baba buralara so şey iyi yakışıyor demedim mi ben sana? Kafi abimle buralara ortak çıkacak demedim mi ben sana?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır demiş ya.
Burada bunun olsun. Buraya da sağda solda girme.
Sen ne diyor, o ne diyor?
Tabii.
İlk akıllı ben vermedim mi? Abimle buraya ortak çıkacak diye. Abimle kaç kere konuştuk değil mi?
Olmaz. Burada bunun olsun.
<laughs> Öyle diyor, ben ne diyor, öyle diyor.
Her yere gitmesin. Ben abi soğuk bir var burada. Hazır soğuk kesişmiş. Buraya soğuk biçiyor. Valla. O üç dört kez bir çatı var, bir şey olur. Ben bir süre daha şöyle dikilse dikilirler şöyle. Ya bak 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 kurmasın acele ne? Niye dolduruyor bu? Kabak kurmasın o aşağı. Ha bunları iki sene sonra keser. Öyle mi? Toslarsın. O aşağı.
Nereye alo?
Hep hep iyice sen de sakın.
Koyun doğuracak, bak geri geldi.
Köklü köklü daha tez oluyor.
Doğuracak, doğurmadı.
Hani soğuk da burada.
Gel kızım gel. Beğenemedin mi kızım oraya? Kapıda kapalı mı yoksa?
O kuzuyu yakalat bu.
Gel sen yeşilliğin üstüne yap gel.
Niye de
Bir de memelerin büyümüş ki kocaman olmuş.
Ortak geri gider. Oradan da Aktaş'a yap. Babam oraya yap.
Doğuracaksın değil mi kızım sen? Tamam, iki tane mi geliyor yoksa?
O geldi geri geldi görüyor musun? Böyle geldi.
Kızım benim.
Ben daha göremiyorum.
Kızım benim. Ay nereden dönüyordu bu?
Yani şöyle koşa gelir.
Kızımız doğuracak. Bizim kadın, bizim hanım.
Dönmem.
Hanımımız doğuruyor. <laughs> Koyun doğuruyor, koyun.
Seni iyi çok sulamak lazım ki ona zayiat vermesin.
Köyümüzün göleti.
Ona saklaması lazım onu.
Ama bir bir şey varsa buraya bak bir şey
Ay hapşıracağım, hapşıracağım. Hapşırdım. Birden ona ben gönlümü verdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp mum gibi. Aa ne güzel. Şeyi devreye almış. He, sarsıntı önlemeyi. İşe yaradı lo. Şunda işe yarıyor mu bakalım?
Kafasını üzeri kızgın usta.
Neyse onu da en azından şimdi artık sarsıntı. Güzel. Gidelim. Az da beni görün. Aha internet gitmiş ama evet. Arpa ekmiştik, yulaf ekmiştik ama maalesef gölet dolduğu için su altında kalmaya başladı. Yapacak bir şey yok. Öyle olacak artık. Ne yapalım? Bir umutla ektik. Elimizden geleni yaptık. Yoksa çok güzel arpa verecekti bugün. Bu sefer burası ama. Bakın. Şuradan şu parmağım, parmağım nerede? Burada. Şu parmağımın olduğu yerde şöyle işte. Şöyle şimdi dolmuş oldu. Bak, o kadar gitti. Ya. Ne güzel şeydi ama yapacak bir şey yok. Koyun herhalde başına gitti. Ben de size doğamızı göstereyim. Gurbettekilere, hasret çekenlere, kokusunu özleyenlere buradan aktarıyorum. Böyle işte. Kuzular arpayı çok seviyor sağ olsunlar. Yulafı da seviyor. O yüzden gittiler. Bakayım aşağıda çekmeyecek galiba internet. Çekmezse artık kaydı durdururum. Yapacak bir şey yok. Şu anda hala bağlantı var. Hala bağlantı var. Evet.
Şu an hala bağlantı var. Evet, hala şu anda beni kesintisiz izleyebiliyorsunuz. Güzel. O zaman dur size akan suyu göstereyim. Evet, hala bağlantı var şu anda. Hmm. Bakalım. Evet, hala bağlantı var. Geldik. Şöyle gösterelim. Evet, bağlantı var. Görebiliyorsunuz. Şimdi size daha çok şeyden göster, yakından göstereceğim. Suyun canlılığını görün. Bağlantı zayıflamaya başladı. Kapatıyorum ben artık o zaman. Hoşçakalın. Sonlandırıyorum.